Ne yapıyor bu ya?
MANİSA'DA BİR ŞİZOFREN HASTASI halk otobüsüne saldırdı. İki kişi hafif şekilde yaralandı. Olay anında panik yaşandı. Olay önceki gün saat 13.30 sıralarında Şehzadeler ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şizofren hastası olduğu öne sürülen bir kişi Bülent Kayalı idaresindeki Manisa Özel Halk Otobüsleri Kooperatifine bağlı Özel Halk Otobüsü'ne çapayla saldırdı. Saldırgan yolcu almak için durağa yanaşan otobüsün önce kaput tarafına vurdu. Daha sonra otobüsün diğer tarafına geçen saldırgan elindeki çapayla otobüsün camlarına vurarak patlattı. Patlayan camlar cam kenarında oturan iki kadın yolcunun ayaklarına düşerek hafif şekilde sıyrıklar oluşmasına neden oldu. Olayın ardından saldırgan kaçarken şoför Bülent Kayalı durumu Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'ne haber verdi. Olay yerinde inceleme yapan ekipler saldırganın yakalanması için çalışma başlattı. Otobüs şoförü Bülent Kayalı yaşananları böyle anlattı.
Yolcu alma durağa yanaşıyorduk. Kişi karşı taraftan geldi. Balta elinde büyük çapa. Onunla ilk önce sağ tarafa vurdu. Ben durağa durunca bu sefer yolcu binerken o sağdan karşıdan geldi. Ön bu sol taraftaki cama vurdu yani. İçeride başladı panik. Yolcular vardı tabii. Bir bayan oturuyordu. O cam kırıklarından ayakları hafif sıyrıklar oldu cam kırıklarından dolayı. Öyle işte yani hiçbir şey yokken meğersem şizofren hastasıymış neymiş adam. Onu öğrendik yani. Başka bir şey de yok. Hemen polise bildirdik, kooperatife bildirdik. Başkana telefon ettik dedik böyle böyle. Sonra polis geldi.
Güvenlik kamerası tarafından kaydedilen olayla ilgili soruşturma başlatıldı.